Ecdadımızın Kurtuluş Savaşı'nda büyük mücadeleler verdiğini belirten ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulduğunu söyleyen AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Fatih Erkoç, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile ilgili Aksu Haber'e şunları belirtti.
Biliyorsunuz 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu. Aziz milletimizin egemenliği böylece başlamıştı ve bu kuruluşla beraber milli mücadele kararı alındı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin verdiği kararla Anadolu'muz, Türkiye'miz düşman işgalinden kurtularak Cumhuriyetimiz kuruldu. Ecdadımız büyük mücadele verdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de çok zor şartlarda kuruldu ve toplandı. Düşman işgalinin altındaki yurdumuzda. Bugün 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kuran, bugünlere getiren değerli ecdadımızı hayırla yad ediyoruz, rahmetle yad ediyoruz.
Kurtuluş Savaşı'nda vatanı düşman işgalinden kurtaran şehitlerimizi minnetle yad ediyoruz diyen AK Parti İl Başkanı Erkoç konuşmasının devamında şunları söyledi.
Kurtuluş Savaşı'nda bugün dolayısıyla şehit olanları, daha sonra ebediyete intikal eden gazilerimize rahmetle minnetle anıyoruz. Her zaman onlara olan borcumuzu bu vatanı bize hediye edenlere hiçbir zaman ödeyemeyiz. Biz de layıkıyla bu vatanı imar ve iskan etmek için, bu vatanı daha mamur hale getirmek için gecemizi gündüzümüze katarak çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz inşallah.